Merhaba sevgili çocuklar, sizlerle birlikte ne yapacağız? Dikdörtgenin çevre uzunluğunu hesaplamayı hem bir kere daha tekrar edeceğiz, arkasından da sorular çözeceğiz. Benim çalışmalarım hazır, hadi başlayalım birlikte. Evet, ne diyor bakalım, okuyalım, bizden istenen nedir değil mi? Diyor ki bakın, resimlerin kenar uzunluklarını cetvelinizle ölçünüz. Çevre uzunluklarını işlem yaparak bulunuz. Bakın burada resimler var. Bunların kenar uzunluklarını ölçeceğiz, yazacağız. Sonra da ne yapacağız? Çevre uzunluklarını işlem yaparak bulacağız. Evet, görüntümü ben büyüttüm. Peki nereyi ölçeceğiz değil mi sevgili çocuklar? Bakın. Şu şekilde buradan buraya kadar bak yeşille çiziyorum. Bu uzunluğu ölçeceğiz. Bu bir dikdörtgen olduğu için nedir? Karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Evet, bak şu kenarı mutlaka ne yapmam gerekiyor? Ölçeceğim ve şu kenarı da birlikte ölçeceğiz. Peki ne kullanacağız ölçerken? Aferin size. Cetvel olmadan olmaz. Öyle değil mi sevgili çocuklar? Bakın cetvelim burada. Hadi birlikte bakalım ölçelim. Evet, cetvelimi ayarladım. Cetvelimi nereden başlayacağım ölçmeye cetvelimle? Evet, bakın sıfırla başlayacağız değil mi? Sıfırdan başladık. Bak sıfırdan buraya kadar olan uzunluk ne kadar? 3 santimetre. Hemen yazalım. Evet, bu bir dikdörtgen. Dikdörtgen olduğuna göre bu kenar kaç santimetre ise burası da aynı uzunlukta. Hemen yazalım. 3 santimetre. Ve şimdi de bir uzun kenarı ne yapmamız gerekiyor? Ölçmemiz gerekiyor. Hadi ölçelim. Evet, bakın yine cetvelimi ayarladım. Sıfırdan başlıyorum ölçmeye. Bakın nereye kadar? 6'ya kadar değil mi? O zaman uzun kenarın uzunluğu 6 santimetre. Hadi yazalım. Ben onları yazdım ama aşağıda da ne diyor? Uzun kenar diyor. Uzun kenar kaç santimetre? 6. Hemen yazalım kenarın karşısına. Kısa kenar diyor 3 santimetre. 3 santimetre. Şimdi neyi bulacağız? Çevreyi bulacağız. Çevreyi bulmak için ne yapacaktık? Bütün kenar uzunluklarını ne yapabiliriz? Alt alta yazıp ya da yan yana yazıp toplayabiliriz. Bak burası 3 santimetre, 6 santimetre, 3 santimetre, 6 santimetre. Hadi yapalım işlemi. Evet. Bu neydi? 3 santimetre. Hemen yazalım. 3 santimetre artı bakın 6 santimetre artı 3, bir 3 santimetre daha ve bir 6 santimetre daha. Evet, eşittir dedik. Hemen işlemi yapabiliriz artık. 6, 3 daha 9, 3 daha evet 12, 6 daha 18 santimetre. Evet, aşağıya tekrar yazdım. Dikdörtgenin çevresi eşittir 18 santimetre dedim. Evet, dikdörtgen, çevre sözcüklerini çok kullanırsanız sevgili çocuklar daha iyi ne yaparsınız? Kavrarsınız. Bir diğer alıştırmayla devam edelim. Evet, yeni bir tablomuz daha var. Bakın ne yapacağız? Onun da çevre uzunluklarını, çevre uzunluğunu bulmadan önce kenar uzunluklarını ölçüp, değil mi?
Ne kadar uzunlukta olduğunu bulmamız gerekiyor. Bak burayı ölçeceğiz. Burayı ölçeceğiz. Bu bir dikdörtgen olduğu için bu iki kenarı ölçüp diğer kenarların uzunluklarını da karşılarına ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Bunu ölçüp buraya yazarız. Bunu ölçüp buraya ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Evet, cetvelimi ayarladım. Görüyorsunuz değil mi sevgili çocuklar? Nereden başlayacaktım? Sıfırdan başlayacağım. Sıfırdan başladım. Nereye kadar geliyor? 4'e kadar geliyor. Yani bu kısa kenar 4 santimetre. Peki burası 4 santimetre ise burası ne kadar? Burası da 4 santimetre. Hemen yazalım. Evet, yazdım. Şimdi de uzun kenarı ölçeceğim. Bakıyoruz. Bak, uzun kenar ne kadar geldi? Siz de görüyorsunuz. 6 santimetre geldi, öyle değil mi? Hemen şöyle daha iyi görmenizi istiyorum. Bak, sıfırdan başladık 6'ya kadar uzunluğu. Hemen uzun kenarı 6 santimetreymiş. Buraya yazalım. Evet, şuraya da minicik yazmak istiyorum. 6 santimetre. 6 santimetre. Şimdi şuradaki uzun kenar diyor. Buraya yazalım hemen. 6 santimetre. Kısa kenar 4 santimetre. Peki çevreyi nasıl buluyorduk? Bütün bu uzunlukları topluyorduk değil mi? Hadi toplayalım. Evet. Buradan başlayalım. 4 artı, artık santimetre yazmayacağım. En son yazacağım. 6. Bak burayı yazdım. Evet. İyice görünsün. Evet bak bunu yazdım. Önce 4'ü yazdım. Sonra 6'yı yazdım. Sonra bu 4'ü de yazıyorum. Artı 4 artı bak bu 6'yı yazacağım. Eşittir. Topluyoruz. Hadi bakalım toplayalım. 6, 4 daha 10. Değil mi? Bir 6 daha 16, 4 daha 20. 20 santimetre. Çevre eşittir. Dikdörtgenin çevresi eşittir 20 santimetre. Bak onu da yazdım. Dikdörtgenin çevresi eşittir 20 santimetre dedim. Artık ne yapabiliriz? Problem çözebiliriz. Öyle değil mi? Hadi bakalım ilk problem neymiş? Dikdörtgen şeklindeki parkın kısa kenarı 75 metre. Uzun kenarı 83 metredir. Parkın nesini soruyor bize? Çevresi kaç metredir? Hadi gelin ne yapalım biliyor musunuz? Bir dikdörtgen çizelim. Sonra bu verilenleri yerine koyalım. Dikdörtgenim hazır. Gördünüz mü? Evet, ne diyor? Kısa kenarı 75 metre. Hemen yazalım. Bak kısa kenar burası. 75 metre. Uzun kenar burası. Orası o ne? 83 metre. Hemen yazdık. 83 metre. Ne soruluyor bize? Parkın çevresi. Peki ne yapıyorduk? Hatırlıyor musunuz? Bu uzunlukları dikdörtgenin yani karşılıklı uzunlukları birbirine eşit olduğu için burası 83 ise burası da 83 metre.
Evet, burası 75 metre ise burası da 75 metre. Şimdi ne yapıyoruz dikdörtgenin çevresini bulurken? Evet, bütün bu uzunlukları alt alta ya da yan yana yazıp topluyorduk. Hadi yazalım. Evet, birini yazdım. 75, bak bunu yazdım. Şimdi şunu yazacağım. 83. Bir 75 daha. İsterseniz siz bu uzunlukları hep alt alta getirebilirsiniz. Bir 83 daha. Şimdi ne yapacağız? Toplayacağız. Hadi toplayalım. 5, 5 daha 10, 3 daha 13, 3 daha 16, 16'nın 6'sı elde var. 1. Hemen şöyle yazalım. 1. Evet, 8, 8 daha 16, 4 daha 20, 7 daha 23, 7 daha 30, bir de elde 31. Evet, 31 de buraya yazdım. 316 metre. Ne? Bak bu dikdörtgenin çevresi. Çevre eşittir. Şuraya yazalım. Çevre eşittir 316 metre. Bir diğer soruyla devam edelim. Ne diyor bakalım sorumuz? Dikdörtgen şeklindeki masanın kısa kenarı, bakın kısa kenarı 70 santimetre. Uzun kenarı 95 santimetre. Uzun kenarı 95 santimetre. Masanın çevresi kaç santimetredir diye ne yapılmış? Sorulmuş. Evet. Ne yapalım sizinle birlikte? Hadi öncelikle ne yapıyorduk? Bir dikdörtgen çiziyorduk. Çizelim. Evet, dikdörtgenimiz hazır. Şimdi ne yapacağız? Verilen bilgileri yerine koyacağız. Kısa kenarı 70 santimetre. Bak burası, şurası kısa kenar. 70 santimetre. Uzun kenarı 95 santimetre. Ne soruluyor? Çevresi. Ne yapıyorduk? Dikdörtgenin özelliklerini biliyoruz. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Burası 70 ise burası da 70'tir. Burası 95 ise burası da 95 santimetredir. Hemen şöyle santimetresini de yazalım. Ne soruluyor? Şeklin çevresi. Yani şu uzunluk kaç santimetredir diye soruluyor. Ne yapıyorduk? Alt alta yazıp topluyorduk değil mi? Evet, bakın yazdım. 95 santimetre. Bak burası 95'ti. Şurayı yazdım. Ama bir 95 daha var. İsterseniz dedim ya az önce. Bu ikisini alt alta yazabilirsin bak. 95. Bir 70 var. Bir 70 daha var. Onları da altına yazdık mı toplayabiliriz. Hemen ne yapalım? İşlemi yapalım. 5, 5 daha 10, 0 daha yine 10, bir 0 daha yine 10. 10'un 0'ı elde var. 1. Buraya yazalım. 9, 9 daha 18, 7 daha 25, bir 7 daha 32, bir de elde 33 santimetre.
Evet, masanın çevresi 330 santimetre sevgili çocuklar. Bir diğer soru. Dikdörtgen şeklindeki masanın eni 1 metre 15 santimetre. Masanın eni. Bu bir masa. Boyu 1 metre 85 santimetre ise çevresi kaç metredir diye sorulmuş. Hadi bakalım ne yapıyorduk? Bir şekil çizelim. Ne şekli? Dikdörtgen. Dikdörtgenimiz hazır. Ne yapacağız? Eni 1 metre 15 santimetre. Neresi en? Bak burası en. Burası en. Kısa kenar yani. Kısa kenara ne diyorduk biz? En. 1 metre 15 santimetre. Peki boyu ne kadarmış? 1 metre 85 santimetre. Burası da boy. Hadi şuraya en yazalım. Buraya da boy yazalım. Peki boy için ne diyorduk? 1 metre 85 santimetre. Şimdi ne yapacağız? Bu masanın çevresini bulacağız. Bu eni 1 metre 15 santimetre ise burası da 1 metre 15 santimetre yazalım. 1 metre 15 santimetre. Burası 1 metre 85 santimetre ise burası da 1 metre 85 santimetre. Şimdi ne yapacağız? Bütün bu uzunlukları santimetre cinsinden yazıp ne yapabiliriz? Toplayabiliriz. Evet bakın 1 metre 85 santimetre. Şimdi ne yapacağım? Santimetre cinsinden yazacağım. Yazalım. Evet 1 metre 100 santimetreydi öyle değil mi sevgili çocuklar? 100 santimetre, 85 santimetre daha 185 santimetre. Peki bir de ne var? 1 metre 15 santimetre. Onu da çevirelim. Bakın onu da yazdım. 1 metre 15 santimetre. Şimdi bak bu 1 metrenin de altını çiziyorum. 1 metre neydi? 1 metre 100 santimetre. 15 de burada var. 115 daha 115 santimetre. Şimdi o zaman ne yapacağız artık? Bu birimleri santimetre cinsinden yazdığımıza göre bütün uzunlukları alt alta yazıp ne yapabiliriz? Toplayabiliriz. Evet yazalım. 185 yerine 1 metre 85 yerine ne yazacağız artık? 185. Bak buradan başlayalım yazmaya. Şuraya da bir artı koyalım. Hadi. 185. Peki bir tane daha 185 var. Şurası öyle değil mi? Hadi onu da yazalım. 185. Peki ne var başka? 1 metre 15 santimetre yerine ne yazacaktık? 115. 115. Bir tane daha var. 115. Şimdi ne yapacağız? Haydi topluyoruz. İşlemimiz hazır. 5, 5 daha 10, 15, 20. 20'nin sıfırı elde var 2. Buraya hemen şöyle çizdik. 8, 8, 8 daha 16, 17, 18, 2 daha 20. 20'nin sıfırı elde var 2. Hemen yazdık. 2, 3, 4, 5, 6.
600 ne? Santimetre. Peki şimdi bunu ne yapacağız? Bak ne diyordu? Kaç metredir diyordu. Metreye çevireceğiz. Evet, işlemimi hazırladım. Bakın 100 santimetre 1 metre olduğu için 600 santimetre nedir? 6 metredir. Yani dikdörtgenimizin çevresi 6 metredir. Hadi onu da şuraya yazıverelim. Evet, 600 santimetre eşittir 6 metre. Yani çevre eşittir. Çevre eşittir. Bak burada bulduk. Çevre eşittir 6 metre. Bir diğer soruyla devam edelim. Dikdörtgen şeklindeki bir halının, evet bir halının, evet soru şimdi daha iyi görünüyor. Dikdörtgen şeklindeki bir halının eni 2 metre 20 santimetre. Hadi hem soruyu okuyalım hem yerleştirelim. Bunun için bir dikdörtgen çizelim. Evet, çizdik. Dikdörtgen şeklindeki bir halının eni 2 metre 20 santimetre. Bak şu kısa kenar n'di. Öyle değil mi sevgili çocuklar? Hemen yazalım. 2 metre 20 santimetre. Burası 2 metre 20 santimetre ise burası da 2 metre 20 santimetreydi. Onu da yazalım. 2 metre 20 santimetre. Peki ne diyor? Boyu 3 metre 80 santimetre. Bak burası boy 3 metre 80 santimetre. Burası da 3 metre 80 santimetre o zaman. Halının çevresi kaç metredir diyor. Buraya dikkat edeceğiz. Bak çevresi kaç metredir diye ne yapılmış? Sorulmuş. Evet, bak buraya ben Ç eşittir soru işareti dedim. Kısaca Ç harfiyle gösterdiğimiz zaman bu ne demek oluyor? Çevre demek oluyor değil mi sevgili çocuklar? Peki çevreyi bulmadan önce hadi gelin şu 3 metre 80 santimetreyi, 2 metre 20 santimetreyi ne yapalım? Santimetre cinsinden yazalım. Evet, 3 metre 80 santimetreyi yazdım. Şimdi bunu ne yapacağım? Santimetre olarak yazacağım. Peki 1 metre kaç santimetreydi? Hemen yazalım. 1 metre eşittir 100 santimetre değil mi? 100. 3 metre 380 daha 380 santimetre. Peki 1 metre 100 santimetreydi. 2 metre 200 santimetre. 20 daha 220 santimetre değil mi? Evet, santimetre burada var. Bir daha yazmaya gerek yok. Hadi şimdi bu uzunlukları alt alta yazalım. Sizinle birlikte toplayalım. Olur mu? Haydi bakalım. Bir dikdörtgende kaç tane boy vardı? 2 tane. O zaman 2 tane 380 yazacağız. 380 şöyle yazalım. 380, bir 380 daha. 2 tane yazdık. 2 tane de n vardı. 2 tane de 220 yazacağız.
Hemen görüntümü kontrol ediyorum. Ve ne yapıyorduk? Bütün bu uzunlukları topluyorduk. Toplayalım. İşlemim hazır. Artık yapabiliriz. Evet. 0, değil mi? 8, 8 daha 16, 18, 20. 20'nin sıfırı elde var 2. Hemen şuraya yazdım, çizdim. Bakın etrafını. 3, 6, 8, 10. Bir de 2 de elde 12. 1200 ne bu? Santimetre. Evet. Bakın çevre eşittir 1200 santimetre yazdım ama soru bizden metre istiyor sevgili çocuklar bakın. O zaman bu santimetreyi de metreye çevirmemiz gerekiyor. Peki 1 metre kaç santimetreydi? Bak burada yazdık. 100 santimetreydi değil mi? Yani 100 santimetre 1 metre. Peki o zaman ne yapacağız? 1200 santimetreyi de metreye çevirelim. Evet yazdık. 1200 santimetre eşittir kaç metre? Peki 12 metre değil mi? Yani dikdörtgenin çevresi 12 metre. Evet sevgili çocuklar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.